Samsun'da yolcu otobüsünün düğüne gidenleri taşıyan bir başka otobüse arkadan çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında altı kişi yaralandı. Kaza İlkadım ilçesi Toybelen Mahallesi Samsun-Ankara Karayolu'nda sabah saat sekiz sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Aydın Didim'den Rize'ye giden Cengiz A idaresindeki yolcu otobüsü Yepitaş Işıklı Kavşak'ta yavaşlayan ve İzmit'ten Samsun'un Bafra ilçesine düğüne gidenleri taşıyan Caner B yönetimindeki otobüse arkadan çarptı. Kazada yolcu otobüsünün muavini ve otobüste bulunan beş yolcu yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Gazi Devlet Hastanesi ve özel bir hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza anı ise güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi.
Uyuyorduk zaten hepimiz. Bir anda böyle patlama sesi gibi bir sesle uyandık. Herkes çığlık çığlığa. Yani öyle ne olduğunu da anlamadık tam da. Yani arkadaki kişiler sıkıntılı, İnşallah bir şey olmaz. Arkada oturan bir kişide sıkıntı var.